Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'taki depremlerden etkilenen illerden Mersin'e gelen, aralarında depremzedelerin de bulunduğu vatandaşları kiralık ev vaadiyle dolandırdıkları iddia edilen on üç şüpheliden onu şafak operasyonuyla gözaltına alındı. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri, internet üzerinden kiralık ev vaadiyle kapora aldıkları depremzedeleri dolandırdığı öne sürülen zanlıların yakalanması için çalışma başlattı. Ekiplerin yapmış oldukları geniş çaplı çalışmada kentte farklı tarihlerde internet siteleri üzerinden kiralık ev vaadiyle kapora alarak vatandaşları dolandıran, içerisinde depremzede vatandaşların da olduğu birçok kişiyi maddi ve manevi olarak aynı yöntemle mağdur ettiği belirlenen on üç şüphelinin kimliği tespit edildi. Günün erken saatlerinde drone destekli düzenlenen operasyona yüz elli polis katıldı. Eş zamanlı baskınlarda bazı adreslere koçbaşı kullanılarak girildi. Özel harekat polisleri operasyon yapılan adreslerdeki sokakların giriş ve çıkışlarında uzun namlulu silahlarla güvenlik önlemi aldı. Operasyonda on zanlı yakalandı. Adreslerde yapılan aramalarda ise bir miktar sentetik ecza, çok sayıda kredi kartı, döküman ve dijital materyal ele geçirildi. Adresinde bulunamayan üç şüpheli ise aranıyor.